Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Atahan Ersöz. Arkadaşlar bugün Caddebostan'dayız. Ee, kamera kapalıyken bir tane kocaman ispari geldi. Şu anda olta elimde, vurmasını bekliyorum.
Mantar da ileride. Var mı bir hareket?
Bakalım. Yem yok ki.
Yem gitmiş. Dur bakalım, tuttuğun şeye de bakalım, bir balığa da bakalım.
Güzel bir ispari. Arkadaşlar az önce ufak bir vuruş aldık. Aşağıya bakacağım. Allah Allah, aşağıda bir şey gözükmüyor.
Bir kontrol et bakalım. Evet.
Balık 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 balık.
Oo güzel. <laughs> O ne öyle? <laughs>
Ya horozbina horozbina bir şey değil de hamile horozbina hemen salalım.
Ee, Atahan yine değişik bir balık yakaladı.
Horozbina.
Horozunu hemen salalım bunu.
Evet arkadaşlar, kamera kapalıyken şöyle yemyeşil, gözleri kırmızı çok güzel bir lapin yakaladık.
Şey gibi, akvaryum balığı gibi resmen.
Evet ya.
Hadi onu güzel güzel alıp salalım.
Canlı mı?
Canlı canlı.
Gel.
Hemen bir kameraya gösterirseniz çok kısa.
Bak. Oy.
Aman aman düşmesin. Haydi bakalım. Büyüsün de gelsin.
Ya bir dur. Şunu... Evet arkadaşlar, kamera kapalıyken bir ispari tuttuk var ya. Hemen gösteriyorum. Bakın. Şu önceki büyük. Yani bu bizim büyük dediğimiz. Bu ne ya?
Hemen yaklaşıyorum.
Böyle ispari mi olur? Hani bir Aydınkent videosunda karagöz tutmuştum ya. Onun kadar neredeyse. Hatta ondan büyük bile olabilir.
Gerçekten tebrikler Atahan, çok iyi.
Oltayı alıp götürüyordu ya. Baksana şuna. Devasa.
Bravo.
Teşekkürler.
Kalama mı şey yapıyor, yanıyor?
Ama bu sefer e, gerçek. Baba bak. Bak bak baba. Oo, biri götürecek utanmasa ya. Heh, burada daha rahat olur.
Tamam.
Vatoz mu?
Çok büyük vatoz geliyor büyük ihtimalle.
Daha bak oradan bir şeyler geliyor.
Yok değil değil, o tarafta. Solda.
O poşet herhalde ya.
Hı hı. Hayır, durduğun yerde değil.
Kapatayım mı kamerasını?
Dur, dur bakayım.
Kamera ne ya? Ka kamera.
Dur ben birazcık kapatayım. Tamam, yeter bu.
Gel gelsene oğlum.
<laughs>
Dibe mi takıldı bu?
Hayır hayır. Çok zorlamadan kalamada şey yapsın, çalışsın bu arada. Hadi bakalım. Oltanın ucuna da bakalım. Woo! Evet, bir YouTube kanalı videosu. Büyüklüğe bakar mısın?
Bir dakika dur. altı kilo var mıdır bu?
Sanmam. Ya da olabilir de bilmiyorum.
dört kilo. Evet arkadaşlar, hayvanı çıkardık. Ölmesini bekliyoruz. Sonra kuyruğunu e, kesip denize atıp balıklar yesin artık. Ondan sonra eve götürüp yiyeceğiz.
Kanatlarını tabii sadece.
Kanatlarını. Çünkü yani kalkan gibi. Biz bir kere yedik iki, e, iki sene evvel, evet iki sene evvel ya da bir buçuk sene evvel falan. Biz yedik, tadı çok güzel. Aa, görürseniz, tutarsanız siz de yeyin. Çünkü tadı kalkandan hiçbir farkı yok.
Evet, burada da çok diğer olanlar var. Büyük bir ispari. Diğer parçalar.
İsparaya bakar mısın ya?
Bakayım şunun büyüklüğüne. Gerçekten çok iyi. Ama bu inanılmaz bir şey.
Şu filetoyu ne yapayım?
At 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 denize.
Hop. Bye bye. Bir şeyler yesin. Ya şu benim büyük dediğim isparıydı ya. Ben bunu nasıl büyük diyebilirim? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki balık macerasında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Balık yerseniz de afiyet olsun.